Bu saatten sonra kim siyah inci bizde işte şöyle böyle derse ayıp etmiş olur. Kuşların tamamı bize geçti. 40 bin liraya geçti arkadaşlar. Tabii ki 40 bin lira, yani 400 de dese kuşların hakkıdır. Biz de Necdet Yıldırım kardeşimizin sayesinde kara incilerin sahibi olduk. Birazcık yumurta piş ağzımıza düş gibi oldu ama yani 40 bin lira da iyi para. Böyle yakından alayım. Kara inciler. Siyah inciler. Kuşta son nokta arkadaşlar. Bunlar kuşta son nokta. Yani bunları bilen biliyor. Gerçek kuşçular bunları biliyorlar. Anladınız mı arkadaşlar? Kara inciler. Meşhur 400-500 metre oynayan kirli perçem erkek babaları. Alan da satan da hayrını görsün. Kendinize iyi bakın.